Hatırlarsanız dün size bir anket sormuştum. Televizyondaki çizgi filmlere video yapmak istiyorum diye ve siz en fazla Pepee'yi seçmiştiniz. Bugün Pepee hakkında konuşacağız. Ama onun öncesinde abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Pepee televizyonlarda ilk kez iki bin sekiz yılında çıktı. Orijinal olarak iki bin bir yılında yapılmış olabilir ve ilk hali şu an ekranda gördüğünüz şekildedir. Yani hiçbir karakter yoktu. Sadece Pepee, Şila, Zulu, Kaliş ve Köpüş vardı. Bunlar dışında başka karakter yoktu. Ana karakter olarak şu şu vardı, onu da bir söyleyeyim. Ve turuncu şapkalı haliyle üç yıl süren maceradan sonra iki bin on bir yılında Pepee'yi mavi şapkalı haline getirmişlerdir. Ve bunda Pepee'nin annesini, babasını, bebeği, efendime söyleyeyim, dedesini, babaannesini, maymuşu falan eklediler yeni karakter olarak. Bir de bir tane bölümde kediş miydi neydi öyle bir karakter vardı. Ama ondan bahsetmeyeceğiz bugün. Ve dört yıl süren bir maceradan sonra hem televizyondan kaldırıldı hem de Mavi Şapkalı serisine son verilerek bu halde, yani bu versiyonla Show T V'de yayınlanmaya başladı. Ama Ayşe Şule Bilgiç Show T V'de de parayı bulamayınca Planet Çocuğu satın aldı ve orada yayınlamaya başladı. Ve şimdi sıra geldi Pepee neden yayından kaldırıldı? Gerçekten böyle mi bilmiyorum ama Pocoyo'nun yapımcıları Pepee'yi çakma olduğunu düşündüler. Çünkü Pocoyo iki bin birde, Pepee iki bin sekizde televizyonlarda yayınlanmaya başladı. Ve ikisinden de mavi şapka olması Pepee'nin kaldırılmasındaki en büyük etkendir. Yani şöyle söyleyeyim. Pocoyo'da pembe fil, Pepee'de mor zürafa, dış ses, köpek ve kız karakter gibi daha fazla benzetme yapabiliriz. Bunun diğer çizgi filmlere versiyonu gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Pepee'nin hayat hikayesi videosunu hepiniz çok sevdiniz. Ben de dedim ki niye ikincisini yapmayayım? Ve bir anket paylaştım. Ankette de en fazla oyu Keloğlan aldığı için bugün Keloğlan hakkında konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Keloğlan ilk kez iki bin dokuz yılında Bir Varmış Bir Yokmuş Keloğlan Masalları ismiyle başladı. Ve Keloğlan'ın, yani Keloğlan, o meşhur olan Keloğlan'ın orijinal hikayesini anlatmaktadır. Ve sonrasında Keloğlan'ın stüdyosu olan Animax Studios Keloğlan'a bu diğer karakterleri de eklemeye karar verdi. Kara Vezir'miş, Balkız'mış, Huysuz'muş, Uzunmuş, Örgülüymüş, işte öyle karakterleri ekledi. Ve ardından ise Keloğlan'ın stüdyosu olan Animax Studios Keloğlan'a yeni bir seri yapmayı düşündüler. Ve bu seride Keloğlan odama saklandıydı. Yani Keloğlan'ı gerçek dünyaya getirmişlerdi. Şahsen ben seviyordum. Ama yani işte çok kişi sevmiyor. Ve şimdi sıra geldi Keloğlan'ın kaldırılmasına neden olan olaya. Bu olay Keloğlan'ı Odama Saklandı serisinden sonra kendi dünyasına geri getirdiler. Ama neredeyse bütün karakterlerin seslendirmeleri değişti. Keloğlan mıdır, Balkız mıdır, Huysuz mudur, Karavezir midir hepsinin seslendirmenlerini değiştirdiler. Ve izlenmeyince de kaldırdılar. Ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bugün benim ve pek çok kişinin sevdiği aksiyon çizgi filmlerinden birisi olan Cille hakkında konuşacağız. Benden Cille'yi çok istediniz ve özlem bitiyor, artık Cille videosu geldi. Ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da beni çok sevindirirsiniz. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Cille iki bin on bir yılında T R T Çocuk'ta yayınlanmaya başlamıştır. Ama Cordoba Studios iki bin yedide Cille'nin hazırlıklarına başlamıştır. Ve bir Ocak iki bin on birde ise Cille televizyonlarda gösterilmeye başlamıştır. Ve iki bin on bir yılından iki bin on dört yılına kadar dört sezon boyunca T R T Çocuk'ta yayınlanmıştır. Ve üç yıl süren bir aradan sonra beşinci sezonuyla T R T Çocuk'un web sitesinde yayınlanmaya başlamıştır. Ve çoğu kişi bu habere sevinmişti. Ve şimdi sıra geldi, Cille neden yayından kaldırıldı? Yani bunu pek bilmiyorum ama herhalde RTÜK yüzünden kaldırıldı. Çünkü RTÜK şiddetli içeriklere birazcık karşı ya. O yüzden Cille'nin kaldırılmasının sebebi bu olabilir. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dördüncü bölüm için de topluluk kısmında bir oylama yapacağım. O oylamada istediğiniz çizgi filme oyunuzu verin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Oylamayı yeni koymama rağmen en fazla oyu alan, yarısı T R T Çocuk'ta yarısı Disney Channel'da yayınlanan Çatlak Yumurtalar çizgi filmi hakkında konuşacağız bugün. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım hadi. Çatlak Yumurtalar daha önce Sizinkiler ismiyle çizgi roman serisi olarak yayınlanmaya başladı. Ve daha sonrasında ise T R T Çocuk'ta Ça-, Sizinkiler Çatlak Yumurtalar ismiyle başladı. Ve iki bin on dört iki bin on beş yılında ise Disney Channel'da Limon ile Zeytin ismiyle ge-, ismiyle devam etti. Ama aynı zamanda Çatlak Yumurtalar T R T Çocuk'ta yayınlanmaya devam ediyordu. Bunu nasıl yaptılar ben de bilmiyorum. Kabul ediyorum, bu video birazcık kısa oldu. Ama en azından abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki video yabancı bir çizgi film olacak. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.